Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşılaşıyoruz. Şifre diyor. İşte şifre bir doğru. Şifre böyle beyler. Tabi siz multiplayer'de eğer oynuyorsanız şifre yazmanız gerek yok. Yani ben şimdi öyle eğlence olsun diye yazdım. Eğer bunları renkli de yapabilirsiniz. Renkli de olabilir, sayılı da olabilir. Ben sayılı yaptım. Böyle beyler. Şimdi yapılımını göstereceğim. Şöyle stone'leri koyalım şöyle. Yani yedi tane stone koyacağız beyler. Koyduktan sonra üç, üç tane üst üste dizeceğiz beyler böyle. Dizdikten sonra beyler levelleri levelleri böyle yerleştireceğiz beyler. Sonra pistonu koyacağız şöyle. Doğru değil mi? Ha, doğru. Tekrar stone koyacağız. Şöyle kapatmak için de koyabilirsiniz. Şöyle bir şekil verebilirsiniz. Eğer yapmak istiyorsanız tabii. Sonra böyle şunu şöyle koyalım ki düşmesin. Beyler bakalım daha, daha şifreye girmedik. Şifreye girelim beyler. Nasıl bir şey olsun? Tek şu aşağıda olsun. Ya durun, tek bu değil de. Tek şu aşağıda olsun. Tamam. Şöyle uzatalım. Pardon ya, böyle yapmayalım. Böyle olmaz. Çok uzun olur böyle. Böyle olmasın. Şöyle olsun beyler. Şunlar aşağıda, şu yukarıda olsun. Tamam. Hı, böyle daha iyi olur. Şunu koyalım. Beyler o aşağıda olan yok, yukarıda olan e, levelin arkasına redstone'lara koyup bir tane taş koyup sonra redstone torch koyuyoruz beyler. Böyle. Sonra bu yananlar ve devam edebilir. Şöyle şöyle koyup tamam. Yananlara önünüze, önüne bir şey koyması, koymanıza gerek yok. Ve devam ettirebilirsiniz. Sonra bekleyin beyler, şöyle yapıp böyle de tam bunun bitişine, redstone bitişine doğru yapıp ikişerli böyle olacak. Sonra redstone torch koyuyoruz arkadaşlar buraya. Ay pardon. Tam şuralara koyup burada redstone koyuyoruz böyle. Şöyle şu şekilde koyuyoruz.
Şurayı şöyle yapalım. Şurayı da şöyle getirelim. İki tane bakalım. Hı, tamam oldu beyler. Şimdi buraya redstone şey koyacağız. Böyle bunlar bir diş olacak. Bir diş. Sonra şurada koyalım redstone. Böyle şimdi sistemimiz hazır. Evet, gördüğünüz gibi yaptım böyle. Çok çabuk yani yapılıyor. Şimdi şunu kaldırsak kapı kapanıyor gördüğünüz gibi. İndirirsek açılıyor. Ama eğer böyle, böyle hepsi böyleyken indirirsek açılmaz gördüğünüz gibi. Hiçbir açılmaz böyleyken. Ama eğer bunlar hepsi aşağıdayken bu olursa açılır böyle böyle. İşte böyle beyler. Eğer isterseniz buraya şöyle bir şey yapabilirsiniz. Durun. İşte buraya şifre ya da renkle falan yapabilirsiniz beyler. Kolay bir şey. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.